Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Merkez Karayemiş'ten gerçekleştiriyoruz.
Sayısız yok sayısı.
Ee, yanımızda kim var?
Rize Merkez Karayemişköy Güven Mahallesi'nden Ömer Fil.
Ömer Fil. Yaş kaç oldu?
elli sekiz.
Allah sağlık versin. Ne yapıyorsun Rize'de?
Rize'de ben hiç bir iş yapmıyorum.
<laughs> Emekli oldun.
Çok da o devamlı.
Maşallah. Yayınlarımızı izliyor musun? Eyvallah. Bugün sürpriz oldu değil mi?
Devamlı. He he, geldiğim de iyi oldu ama.
Bugün. Eyvallah, eyvallah. Bu şah, bu şapkayı da çıkar da temel gibi.
He. Çıkardı hepten temel bu görünüyor.
Ha, yok. Evet, kaç çocuk var?
Çocuklar ötüyordu.
Ya kaç tane çocuk var?
Dört tane.
Dört tane Allah. Hanım da buralı mı?
Antalya'da.
Hanım Antalyalı mı?
Ha.
Oo, Antalyalı hanım. Hanım Antalya, bu ta Antalya'ya sevdalığa gitmiş ha.
Oho, Koranalığa ya.
He, Koralılı. <laughs>
Koranalığa. Bu burada şimdi soruyor ki nereden evlisin, nerede değilsin, tamam mı?
Ha. Öyle mi? Allah mutluluğu daim etsin.
Bu, bu, amin, amin hepimize.
Anne babası ama.
Babam duruyor da annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Annene Allah sağlık versin.
Evet, iki bin on dörtte vefat etti.
Eyvallah. Buradan e, ne söylemek istersin seni izleyenlere? Ne söylemek istersin seni izleyenlere?
Sevenlere selam. Bizi kimse izlemez ya.
İzliyorum. Sen dünya izler.
Yok ya, beni dünya, o nasıl diyorum da beni dünya seyrediyor da bu işler ya ya.
Selamlar. <laughs> Eyvallah.
Ha.
Eyvallah eyvallah. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Evet.
Bir başka canlı yayın görüntüsünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir yakışıklı el salla kameraya.
Aynen.
Teşekkürler.